Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi dersler diliyorum. Bugün ilk dersimizde e, biz çok keyifli bir ders yaptık. E, aslında hocamın da çok beklemediği alanlarda eğitim yaptık. Ben e, içerisinde çok e, işinize yarayacak ufak tefek de olsa bilgiler olacak bu videonun. E, sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. İyi dersler diliyorum.
Arabamız çok güzel.
Olsun. Bugünkü dersimiz yine ve manuel. Hocam ne garip yerlerden geçtik orada öyle ya falan diye.
Artık hazar mazar.
Biz arabanın diliyle hareket etmeyi öğrendik aslında. Ama bu kadar kalabalığı görünce daha ilk dersten değil mi? <laughs> Ve manuel bir arabayla ve ıslak bir havada.
Evet. Ve ilk dersimiz
Mesele ne hocam?
mesele.
Önce fiziği, yani bu işin fiziğini öğrenmek, anlamak. İkinci olarak e, trafiği anlamak, üçüncü olarak mekaniği anlamaktan geçiyor. Çok güzel. Hoca kendi kendine bir şeyler yapıyor artık.
Evet.
Neden bunu yaptı peki?
Ee, biri almak istedim.
Neden? Ama daha güç kaybetmemiştik.
Işık var duruyoruz diye. Aa, erken aldım.
Peşin yok. Peşin yok.
Demek ki erken aldım.
Önce yavaşlayacağım, sonra küçülteceğim. Nasıl hızlanmadan vites yükseltmiyor isem, değil mi?
Evet.
Yavaşlamadan vites düşürmeyeceğim. Güzel. Ben bilerek müdahale etmedim ki zaten etmiyorum. Orası bayağı dikti, ne güzel kalktı. Zaten bu saatten sonra o, o kalkışları öğrendikten sonra stop etmezsin kolay kolay. Etsen de sorun yok.
Hı hı.
Ama etmezsin, bana güven. Edersen de hiç stres yapma. Hadi biraz öne gidelim. Yoğun trafikte ilk, ilk öğrettiğim şeydi, hatırla. Ne öğretmiştim?
Aslında debriyajla e, dur kalk, dur kalk tarzında yapıyorum.
Evet. Çok fazla kaldırmaya da gerek yok. Evet. Kısa mesafeleri nasıl gidiyoruz yahu sorusunun <laughs> cevabı debriyajı fazla e, tamamını kaldırmadan, değil mi?
Evet.
İlk hareket ettiğimizde sabitliyoruz. Gaza fazla da bassak sesi duyuyor musun?
Gitmiyor.
Evet, çünkü musluk sabit.
Evet.
Evet, çok güzel. Her kalkışta gaz ve debriyaj kullanıyoruz. Basıyoruz, değil mi?
Evet.
Duracağımız zaman kaldırıyoruz, kalkacağımız zaman.
Önce gaz veriyorum.
E, süpersin.
Araba araba gidiyorsa debriyajdan ayağımı kaldırıyorum.
Neden? Çekmiyorum böyle yerlerde. Burası kaldırıyor muyuz durmak istediğimizde önce?
Durmak istedim. <laughs>
Yoksa basıyor muyuz? Telefon geldi tam zamanında. Tamam, biz bekleyeceğiz zaten.
Evet.
Kalkabiliyormuşuz. Hareket, bir freni bırakalım bakalım burası kayıyor mu? Evet, frene basabiliriz o zaman.
Ay yok kayıyor. Birazcık kayıyor.
Neydi öncelik kayan bir yerde? Kanama varsa evet, su, musluk patladıysa suyu durduracaktık.
Kaymayı durduracağız.
E, bir yerimiz kanıyorsa kanamayı durduracaktık. Böyle bir yerde de kayıyorsa kaymayı durduracaktık. Beklerken hazırda kaymayı durdurabiliriz aslında. Bunu nasıl sağlıyorduk? Az tuz, çok değil. Az tuz yöntemi değil mi? Biraz çektik, değil mi?
Tamam.
Freni bıraktık. Eğer kayıyorsa evet.
Kalkıyor bile.
Daha dik yerde onu yapmıştık. Kayıyorsa biraz daha debriyaj kaldırıyorduk. Neydi? Ee, telafi yöntemi kullanıyorduk. Freni bıraktığımızda kayıyorsa frene basıp biraz daha yukarı çekiyorduk. Çok güzel. Çok şey öğrendik ya ilk derste. <laughs> Gergin değilsin değil mi hocam?
Hayır, hiç değilim.
Rahatsın. Manuel.
Evet. O eski halimden eser yok şimdi.
Keyifli keyifli güzel.
<laughs>
Aa tamam. Kimdi? İbrahim Tatlıses mi?
Hiç bilmiyorum.
<laughs> Evet evet İbrahim Tatlıses.
Yani cümleyi biliyorum.
O eski halimden eser yok şimdi. Neyse telif yemeyelim. Ama ben kendim söylüyorum. Telif olmaz herhalde.
O telife girmez hocam.
Hayır devam. Kısa kısa. Korkma gazdan be hocam.
Tamam.
Ne demiştik? Araba zıplayarak kalkıyorsa, stop ediyorsa ya da ileri fırlayarak kalkıyorsa tamamının sebebi tek. Ne? Debriyajı birden çekmek. Birden çekmediğimiz sürece, hareket ettiğimizde, sabitlediğimiz sürece sorun yok. Hocam çok samimi bir şey soracağım. Vallahi bak çok sormam.
Evet, buyurun.
Bu kadar kullanabileceğini düşünüyor muydun bugün?
Ben böyle kalabalık bir trafiğe yağmurda falan gireceğimizi hiç düşünmüyordum.
Ve kendi aracı... Ben...
Evet.
Hocam bu kaçıncı dersimiz belki insanlar...
Bu ilk dersimiz. İlk kez tanıştık, görüştük.
Yani hani belki... <laughs> Yok bazen şey oluyor ya insanlar ya hoca da hep şov yapıyor falan. Aa, yapmam.
Yo yo. İlk kez.
Tarzım değil. Yapabilirsiniz anlatmak istiyorum aslında.
Evet.
Neden olmasın? Why not? Benim kafa odur zaten.
Şunu anladık. Ee, boş yolda sürmekle trafikte sürmek de aslında kendi alanımıza bakıyorken çok farklı değilmiş.
Değil. Hiçbir farkı yok.
Aynı, çünkü arabayı aynı sürüyoruz.
İşinizi yapıyorsunuz çünkü. Demiştim ya orada üç K modelim var benim. Kalabalık, kaygan ve karanlık diye. Öyle durumlarda birde olduğu için sizin arabada biraz benimki gibi eski ya.
Evet.
Debriyajı indirin.
Ha.
Çünkü artık daha fazla yavaşlayabilecek şeyi yok.
Tamam.
Ee, imkanı yok.
Evet, rahatladı.
Bak orada sola doğru gidebiliriz yavaş yavaş. Çok iyi şoförler ya sürekli uzatarak gireceğiz değil mi?
Evet.
Keskin değil, güzel. Böyle temaslar oluyor ve trafiğin anasını ağlatıyorlar öyle. <laughs> Kaza yaptık diyor adam. Bana niye korna çalıyorsun? Hatta ben suçlu da değilim diyor. Bana yandan vurdu diyor.
Aa.
Haydi bakalım.
Ah hocam ah.
Çok iyi kullanıyorlar ya maalesef işte. Her şey ondan oluyor. Vallahi hiç karışmıyorum. Ben size demiştim değil mi telefonda da? Ben müdahale etmem. Öğretirim, kenara çekilirim. Tarzım değil. <laughs>
Müdahaleyle asla özgürce kullanma hissiyatı gelmiyor bana.
Benim eğitim felsefemdir. Siz de bir eğitmensiniz. Öğretmensiniz daha doğrusu.
Evet.
Müdahale etme, müsaade et derim ben.
Evet.
Öğret ve müsaade et.
Evet.
Bu önemli. Harikulade ya. Çok iyi. Ben ee, ben de sizin ya anlayabiliyorsunuz meseleyi. Anlıyorsunuz, uyguluyorsunuz. Ee, çok beğendim. Çok güzel.
Bana çünkü çok geliyor, o yüzden ısrarla söylettim. Ee, hocam gerçekten ilk dersim yahu falan.
Hocam, aa biz Sefaköy'e geldik.
Geldik tabii canım. Ha.
Aa ben burada süreceğimi hiç düşünmüyordum.
<laughs> Burayı hiç düşünmüyordum.
Sefaköy'de hele.
Buranın trafiğini çünkü görüyordun değil mi?
Çünkü tabii burada oturan,
Önümüze bakacağız. Bir de yayanın geçiş önceliği var. Bak orada, onu söyleyeyim.
evet, tam durmadım o yüzden şey oldu, doğru.
Duracağız ya gerekirse. Arkamızdaki bekleyecek.
Evet, doğru.
O önemli. Benim öğretmen, evet.
Şimdi e, galiba düz gidiyoruz.
Uzata uzata kenara. Aynen. Keskin değil. Yavaş yavaş. Hiç acelemiz yok. Gerekirse durun. Burada durma yasak değil.
Evet.
Hani hep gitmek zorunda değiliz. Durmanın yasak olduğu bir yerde değiliz sonuçta. Durup yayalara yol verebilirsiniz. Araçlara yol verebilirsiniz.
Hı.
Şimdi ee, hocam şaşırıyor. Burada kullanıyorum diye de gerçekten burası agresif bir trafik. Hele o dört beş tane yan yana e, şeridin olduğu yer vesaire, hatta az önce bir tanesi bir tanesine temas etmişti değil mi?
Evet.
Yanda herhalde tutanak tutmaya geçtiler sonra. <coughs> Tabii tabii.
Burası hep böyle bir de.
Agresif bir trafiği var. Minibüsleri çok, insan trafiği çok fazla buranın. Evet, bilen bilir. Taş kasap falan diye veya reklamını yaptık Taş Kasap'ın da.
Taş kasap ünlüdür.
Burası çok ünlüdür, evet, o yüzden.
<laughs>
Herkes bilir. Nerede oturuyorsun? Taş kasabın orada falan derler. Ya biz de biliriz Sefaköy'ü biraz. Ya ara ara gazı bıraktığında araba durmaz, korkma. Ne demiştik? Gazı bırakmak yetmez.
Durmuyor, evet.
Ayağımız frenin üzerinde de duracak.
Frene, evet.
Yani e, elimize şemsiyeyi alacağız. Açıp gezmeyeceğiz tedbiren. Yani ben demiyorum ki ayağınızı sürekli frene basın basın basın. Ayağınızı frenin üstünde tutmayı öğrenin önceden, erkenden.